Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu yosun sorunu yaşadığımız akvaryumda iyi yönde gelişmeler var. Bir önceki videolardan hatırlarsanız ilk videoda su değişimi ve e, sıvı karbon kullanarak sakal yosunundan kurtulmaya çalışmıştım. İki hafta o süreci devam ettirdim ancak etki göremedim. Diğer güncelleme videosunda da artık sıvı karbondan vazgeçip sae balığını eklemeyi düşündüğümü ve hatta balıkları alıp akvaryuma attığımı, şimdi o videonun üzerinden herhalde birkaç hafta geçmiştir ve akvaryumda güzel değişiklikler oldu. Bir kere görüntüden de anlaşıldığı gibi yeşil nokta sorunumuz kayboldu. Ve sadece yeşil nokta sorunu değil, yeşilimsi tüylü yosunlar da vardı. Onlar da hemen hemen tamamen temizlendi akvaryumdan. En e, bariz olarak nerede görebilirsiniz? Şu kriptokorinlerin yaprakları yemyeşil veya sakal yosunu doluydu. Sahiler sağ olsun onları temizlemiş. Şu arkada gördüğünüz kaya tamamen yemyeşildi. Hatta üzerinde bazı kalıntıları var. Temizlemişler. E, sadece sahiler değil arkadaşlar. Akvaryumda salyangozlarımız da vardı. Ramshorn salyangozlarım. Onlar da etkili. Su değişimleriyle beraber sayılarında bayağı bir artış oldu. Ee, normalde ışığa sanki hassaslar. Yani ışık açık olunca hemen bitkilerin altında ya da yaprakların altında saklanıyorlar. Işığı kapatınca ortaya çıkıyor bu salyangozlar. Şu önde ve arkada gördüğünüz bitkiler Anubias. Ee, önceki videoyu hatırlarsanız hepsi kapkaraydı yani. <laughs> Sakal yosunundan e, yaprak gözükmüyordu. Onlarda bariz bir azalma var. Ama bazı sakal yosunları, herhalde o eski olanlar, büyük ihtimal çok sert olduğu için sahiler onları koparamıyor. Onları da bir türlü ya ben kendim fiziksel olarak koparacağım ya da sahilerin büyümesini bekleyeceğim. Bu arada akvaryumda dört tane sahi vardı arkadaşlar. İki tanesi sahi değil de Flying Fox diye bir balıkçık. Peki nedir bu Flying Fox? Yine aynı ailenin üyesi, sazangillerden. O da yosun yiyen bir balık ama sahi kadar çok çalışkan değil. Biraz da çok yaramaz. Bir önceki videolarda da sürekli oyun peşindeler, birbirlerini kovalıyorlar diye dediğim balıklar Flying Fox'muş. Ancak e, dediğim gibi pek bir sorun yaratmıyorlar. Güzel yosun yiyorlar. Özellikle yeşil yosunları çok seviyorlar. E, siyahlara pek dokunduklarını şimdiye kadar gözümle görmedim. Ama diğer sahiler normal, yani bildiğimiz sahiler görevlerini yerine getiriyorlar. Bu arada önceki videolardan hatırlarsanız akvaryumun arkasında Bacopa monnieri bitkisi vardı. Ee, yukarı kadar uzamışlardı. Arka fon gibi olmuştu artık orası. Filtre ve ısıtıcı gözükmüyordu hatta. Ama maalesef onların da gövdeleri ve hatta şu arkada belki görürsünüz. Onların da gövdeleri sakal yosunun maruz kalmıştı. Yani birçok e, gövdede sakal yosunu vardı ve o bitkilerde artık pek gelişim görmüyordum. E, radikal bir budama yaptım. Yeni yeni filizler arkadan tekrar yukarı doğru çıkmaya başlamış. Gelişmeye devam ediyorlar. Şu önde gördüğünüz arkadaş işte Flying Fox. Güncellememiz şöyle arkadaşlar. Hmm, toparlayacak olursam değişiklikler güzel yönde. Tabii ki unutmadan söyleyeyim. Su değişiminin katkısı bu olayda çok yüksek. Çünkü bu akvaryumu kendi kaderine bırakmıştım. Ve e, balık sayısı fazla olduğu için, balıklar da durmadan ürediği için nitrat seviyeleri çok yüksekti suda. Onu şimdilik ellinin altında tutabiliyorum. yüzde elli haftalık yüzde elli su değişimine rağmen ellinin altına düşüremedim. Büyük e, su değişimleri de yapmak istemiyorum, bakteri kültürüne zarar verir diye. Haftada yüzde ellilik su değişimi bile çok iyi geldi akvaryuma. Onu nereden anladım? Şöyle, suyunuz kaliteliyse salyangozlar çoğalır arkadaşlar. Salyangozlar hassas canlılardır. Bir akvaryumun su değeri bozulduysa ilk salyangozlar ölüyor. Ve şimdilik salyangozlar ölmek değil, üstüne çoğalmaya başladılar. Süreci böyle devam ettireceğim. Umarım tamamen şu sakal yosunu illetinden kurtulabilirim. Neyse. Fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle bir güncelleme videosu çekmek istedim merak edenler için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız o like butonuna basmayı ve bu tarz videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. İyi hobiler dilerim herkese.